Selamun Aleyküm arkadaşlar. Üretirsek Yeriz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Çok şükür bizler de iyiyiz. Bugün günlerden pazartesi ve Bergama hayvan pazarındayız. Sizler için fiyatları öğrenmeye geldik. Bakalım bu hafta fiyatlar nasıl? Piyasa nasıl? Alım satım durumları nasıl? Hep birlikte göreceğiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizleri mutlu edersiniz dostlar. Haydi bakalım hep beraber videolarımıza başlayalım dostlar. Evet dostlar, pazarımızın içine doğru geldik. Bugün pazar yoğunluk var gibi, bakalım. Bismillah diyelim başlayalım.
Abi ben esnaf işi söyledim. Abi bir maldan 50 bin lira kazanır. Ben neden? Senin kalmamak. Yani bir mal 50 bin lira kazanır. Emre. Abi. Ya tamam hayır. Sen
77,5 istiyorlar dostlar. Dostlar 77.500 lira istiyor fiyat. Pazarlık oluyor ama bakalım. 77,5 arkadaşlar.
Oğlum arasın numarayı söylesin.
Evet arkadaşlar, burada Emin abimizin kaliteli danaları var. 1, 2, 3, 4, 5 tane değil mi abi? Selamünaleyküm öncelikle. Nasılsın abi, iyisin? Burada dana getirmişiz. Bir tanesi kaldı dedin galiba. Şu en baştaki simental. Diğerleri satıldı. Piyasa nasıl görüyorsun abi?
82'şer buçuğu verdim.
82'şer buçuğa gitti. En son kalanı ne istiyoruz abi? 75 bin lira fiyat istiyoruz. Kaliteli. Bakın simental danalar 82 buçuğa satılmış arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4 ve şuradaki şavrole dedi. Danalar kaliteli ve en baştaki Simental 75 bin lira. Emin abimizin numarasını bırakırız. Ulaşmak isteyen hem Bergama Hayvan Pazarı'ndan hem belirtmiş olduğu numaradan ulaşabilir dostlar. Elinde bu şekilde kaliteli danalar, inekler mevcut arkadaşlar. Ay maşallah. Şu 82,5'a efsane. Maşallah. Burada son kalan danası da arkadaşlar 75 bin lira fiyat istiyor. Diğerlerine göre biraz daha ufak. Evet dostlar, burada Mustafa Uysal kardeşimizin üçü de dişi galiba, değil mi kardeşim? Üçü de dişi düve. Gerçekten bunlar Holstein. Bakın burada var. Bir tane de burada var. Buradakine 40 bin lira. Kurbanlık oluyor. Kurban oluyor arkadaşlar. Fiyat 40 bin lira istiyor. Fiyat da illaki yardımcı olur. Burada da iki tane düveyi 38'er bin lira değil mi? 38'er bin lira fiyat istiyor arkadaşlar. Bu kurban olmuyordur galiba, değil mi? Kurban olmuyor bunlar arkadaşlar. Ama damızlık yapmak isteyen uysal bir hayvanlar zaten, bakın belli. Ulaşmak isteyene Mustafa kardeşimizin numarasını bırakırız. Hem pazardan hem de ulaşmak isteyen numaradan ulaşabilir dostlar. Hayırlı satışlar arkadaşlar. Evet dostlar, burada Onur kardeşimizin, Onur Şen kardeşimizin çok kaliteli bir danası var. Fiyat 83 bin lira fiyat istiyor. Ama 10 numara kaliteli arkadaşlar. Pazarlığı vardır. Burada kapşonlu kardeşimiz, genç kardeşimiz. Gerçekten güzel, kaliteli. Selamünaleyküm Onurcuğum.
Aleykümselam abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim vallahi şükür. Sen nasılsın?
İyi çok şükür ben de. Gelmişsin pazarımıza.
Geldik abi, pazardayız.
Ne var elimizde? Bugün bu kurbanlık galiba, değil mi?
Aynen abi, kurban oluyor.
Fiyat bilgilerini alsak senden.
83 lira diyoruz abi buna.
83 lira. Pazarlığı var mıdır az?
Yaparız abi bir şeyler.
Pazarlığı da vardır. Ulaşmak isteyene numaranı belirtirsek
Tamam abi. 0537 561 62 11.
537 561 62 11 numaradan ulaşabilirler her zaman. Elimizde böyle bu kaliteli dana inek de bulunuyor mu?
Bulunuyor abi her zaman. Bulunuyor abi her zaman.
Her zaman bulunur. İsteyen bu kalitedeki danalardan alabilir arkadaşlar.
Ay maşallah. Evet dostlar, burada da Ersin abimizin bir tane bozok, biraz yaşlı inek Holstein düve var. Selamünaleyküm Ersin abi. Hayırlı işler. Ne var elimizde acaba abi?
Valla bir tane yerli hayvanımız var.
Bozok yerli hayvanımız var. Bir tane de Holstein düvemiz.
Erkek dana.
Dana mı?
Dana, erkek.
Erkek dana. Fiyat ne istiyoruz abi bunlarımız?
Erkek dana 6 aylık, 6,5 aylık civarında.
6-6,5 aylık civarında.
48.500 lira para istiyor.
48,5 fiyat istiyoruz. Diğer ineğimize de
İneğimiz yerli ineğimiz 7-8 doğum yapmış bir inek. Kısır.
Kısır bir ineğimiz.
42.500 lira para.
42.500 lira fiyat istiyoruz. Şurada da var galiba senin bir düve.
Simental bir düve.
Ortadaki galiba değil mi?
Ortada var. Simental bir tane düğemiz. Arkada doğum yapmış.
Onun fiyatını ne istiyoruz?
İlk doğum yapmış ve kısır. 78 lira para istiyoruz.
78 bin lira fiyat istiyoruz.
Burada bir tane simental düğemiz var. Kurbanlık da olur.
Kurban da oluyor.
Evet, 17 aylık, 18 aylık civarında.
Evet.
Ona da 95 lira para istiyoruz.
95 bin lira fiyat istiyoruz. Yanındaki düveye de 78 bin lira fiyat istiyoruz. Kısır dediniz değil mi ona da? Fiyat bilgisini aldık sizden. Numara ulaşmak isteyen 537 94 20 498.
537 94 20 498.
Ersin abi dediğinlerinde ulaşabilirler. Hayırlı bol pazarlar olsun.
Teşekkürler. Vereyim ya.
Evet arkadaşlar, fiyat bilgilerini sizler için aldık. Buradaki kurbanlık dana 17-18 aylık 95 bin lira fiyat istiyor. Buradaki kısır simental ineğimize de 78 bin lira fiyat istiyor. Abimiz Ersin abimiz kaliteli danaları, inekleri elinde bulunuyor arkadaşlar. Ulaşmak isteyen ulaşabilir. Simental kurban oluyor arkadaşlar. Bakın. Buradaki kısır inek de gerçekten genç bir inek, ayakta bir inek. Ulaşmak isteyen de belirttiği numaradan ulaşabilir. Evet dostlar, burada 4 tane, 2 tane sarı, 2 tane alacalı şekilde düve var. 4 tanesi 140 bin liraya satıldı arkadaşlar.
Birader bizi de çek de şu YouTube kanalında bizi de göster. Çek bizi de. Çek bizi birader ya.
Burada 4 tane düve arkadaşlar. 35'er bin liraya satılmış oldu.
Evet arkadaşlar, burada gelen bir dana 520 kilo geldi. 520 kilo geldi arkadaşlar. Evet dostlar, pazarımızda çok az sayıda küçükbaş hayvan var. Bazı mahallelerde hastalıktan dolayı yasaklanmış durumdaydı. Tedbir amaçlı hala devam ediyor. Burada güzel erkek kuzular var arkadaşlar. Ama kimse yok yanlarında. Kuzular gerçekten kaliteli arkadaşlar. Burada da arkadaşlar kuzular var. Erkek kuzular gerçekten kaliteli. Evet dostlar, 3 tane Mehmet abimiz dana getirdi. 10 numara kaliteli. 2 Holstein, bir simental. Ay maşallah. Fiyat bilgilerini soracağız bakalım.
Mehmet abi.
Ay maşallah.
Ya da şunu sarıyı atar kenara. Sarıyı atar kenara, sarıyı.
Evet dostlar, 3 tane dana 320 bin lira fiyat istiyor Mehmet abimiz.
Öyle değil, yok, saldırma yok yani.
Ortadaki arkadaşlar 60 bin lira fiyat istiyor Mehmet abimiz. Şu ortada bulunan yerli dana 60 bin lira.
Evet dostlar, burada bir tane kantere giden dana var. Bakalım kaç kilo gelecek.
Kaç? 70. 70 ne?
370. 370 kilo geldi.
310.
Düvede 310 kilo geldi arkadaşlar. Bakalım bu giden simental kaç kilo gelecek dostlar. 375.
20. Abi kilocuyum ya. Ne olsun ya, 20 kilo var ya.
340 geldi.
Bırak da yanıma baba ya. Kaç kilo geldi? 340. Ay. Ne? Hadi ulan. Aa, güzelmiş yalnız.
340 kilo. Ay maşallah. Hayırlı işler Mehmet abi. Kaliteler gene sende. Kaliteler gene sende maşallah. Numaranı bırakırız ulaşmak isteyene. Ay maşallah. Evet dostlar, şuradaki Holstein düveye 60 bin lira fiyat istiyorlar. 60 bin lira. Bir inek var. Hayırlı pazarlar abi. Buna ne istiyorsun?
Sağ ol abi. 70'ler istiyoruz abi ya.
Düve mi bu yoksa?
Ne bu ya?
Düve daha.
Evet abi, doğum yapma.
Aynen abi. Kaç para demiştik? 70 lira. Bu da 70 bin lira arkadaşlar. Maşallah. Evet dostlar, bir Bergama hayvan pazarının daha sonuna geldik. Bu hafta yine bir durgun bir pazar bizi karşıladı. Kesim fiyatları, dana kesim fiyatlarının 360 380 bantlarında olduğunu söyledi üretici abilerimiz. Kuzu kesimde hala 460-480 bandında galiba. Videolarımızı takip etmeyi, bizleri abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, hoşça kalın dostlar.